Ve emekli maaşlarını protesto ettiler.
Emekliler bu ülkede yok sayılıyor, hiçe sayılıyor. Aldığımız maaşlar bizi hiçbir zaman ihya etmiyor. Bizler çocuklarımızın yüzüne bakamıyoruz.
Ben 7 milyon lira, 7400 lira emekli maaş alıyorum. 7400 lirayla emekli maaşıyla bu ülkede nasıl geçinilir? Dolar kaç para, et kaç para, kıyma kaç para, peynir kaç para? Gitsinler bir pazara görsünler.
İstekleri yaşam şartlarının düzeltilmesi. Tepkileri TÜİK'e, DİSK'e bağlı Emekliler Sendikası sokağa indi. Emekli maaşına ve bayram ikramiyesine tepki gösterdi.
5 Haziran 2023 tarihinde Uydurma İstatistikler Kurumu'nca hızlı ve istikrarlı bir biçimde düşürülen yıllık enflasyon oranı %39,59 olarak açıklandı.
Eylemin adresi İzmir'di. Emekliler Konak'ta SGK binası önünde bir araya geldi. TÜİK'in enflasyon hesaplamasına tepki gösterdiler. Çünkü resmi enflasyon oranı onların maaşı için önemli bir gösterge.
Enflasyon madde sepeti içinde ağırlığı 2,9 olan doğalgazın fiyatı sıfır olarak kabul edildi. Bu oranla gerçekleşen ve hissedilen enflasyon uzaktan yakından ilgili değildir. Netekim DİSK-AR tarafından emeklilerin gıda enflasyonunun 66,9 olarak hesaplandı.
Seçimlerden sonra iktidar döviz kurunu kontrollü yukarı çekti. Bu da daha maaşlar verilmeden, vaatler tutulmadan bu ücretlerin erimesine yol açtı.
Önümüz bayram. Emekli maaşlarımız henüz cebimize girmeden ayın başında erimişken bir ay sonunda resmi enflasyon dahi etkilenmeyen tek kalem olan 3 kuruş bayram ikramiyesini büyük müjdeler eşliğinde alacağız.
Bir kere emekli ikramiyesi demek çok yanlıştır ve çok iyi şey, emekli ihanettir. Yani verilen şey bir sadakadır. Sadakaya dahi yani dilenciye bile öyle bir sadaka verilmiyor.
En düşük emekli maaşı hazine tarafından 7500 liraya tamamlandı. SSK ve Bağkur emeklilerine yapılacak enflasyon farkı zammı TÜİK'in eleştirilen verilerine göre en az %15,26 olacak. Emekliler bu maaşlarla yaşamaktan şikayetçi.
Bizlerin yaşam standartları tamamen düşmüş. Bizler artık dilenci konumuna düşmüşüz. Bizler ev kirası ödeyemiyoruz. Çocuklarımızın bayramını kutlayamıyoruz. Eğitimlerine destek olamıyoruz.
Bayram ikramiyesi ne demek ya, bize sadaka mı veriyorsunuz ya, böyle bir şey olabilir ya? Bizim refahımızı düzeltin, yaşam şartlarımızı düzeltin, biz para para da istediğimiz yok.
Bunun